Aa kız kaç. Lan bu oğlum bana saldırdı. Yardım et! Yardım et! Abi yedi. Ah. Abi yedi beni. Ulan Allah hepinizin belasını versin be. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer yani Berk Karataş. Şimdi arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Feed and Grow yani besle ve büyü, bizim terimimize de hamsi yeme oyunuyla karşınızdayız arkadaşlar. Çok değişik bir oyun. Ee, daha yeni çıktı açık beta'da. Ve ben de direkt ben indireyim dedim. Ee, bunu oyunu bana bir tane e, abonemiz önerdi, yorumlarda görmüştüm. Ona şimdiden buradan teşekkür ediyorum. Uzun lafın kısası arkadaşlar, Agario'nun hamsi versiyonunu oynuyoruz. Haydi şuradan başlayalım. Oyunun mantığı çok basit. Solla yani ağzımızı açı e, sol klikle ağzımızı açıyoruz. Sağ klikle de yutuyoruz. Ama önce tabii dişlerimizi parçalamamız gerekiyor. Mesela şunlar çok tehlikeli ya. Level atladıkça arkadaşlar boyumuz falan büyüyor. Aha kan çıkmış şurada. Mesela şuna dalmaya çalışırsak ne olur? Aha dur, et var. Dur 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 dur. Beleş et. Beleş et. Ay beni yeme, beni yeme, beni yeme. Beni yeme, onu ye. Ben gideyim şuna saldırayım mesela, saldırabilirsem. Akıntı ters yönde. Sıkıntı var. Yalnız kontrolü çok zor ha, size söyleyeyim. Ee, yani eğimi çok zor. Abi. Dur. Oyunda çetemiz falan var arkadaşlar. Çete derken nasıl oluyor diyeceksiniz. Hemen size anlatacağım. Bağcılar falan böyle. Hatta dur direkt anlatayım. Ters akıntı abi, gidemiyorum ki yeri. Bak şu hamile hamile şu balığı. Aha bak bizim orada. Aa buradaymışlar. Saldırın. Thanks. Aha ben de saldıracağım. Aa saldıramıyorum. <laughs> Yediler direkt. Aha seni gördüm. Oğlum akıntı ters yönde ya. Hay Allah'ım yarabbim hay. Akıntıya kapıldık düştük. Ah oh sen de düştün. Oh iyi oldu. Hayvan oğlu hayvan. Birader sen burada takılıyorsun değil mi? Aha şunları şunları yiyerek de level atlayabiliyoruz ha. Ben biraz bunlardan besleyeyim o zaman. Oğlum sakin olun lan. Saldırmıyor. Aa koca balık. Bunu dişleyebiliyoruz mu? Yok. Yosun bağlamış lan. Aa ver şunu, ver ver ver. Lan sakin olun be. Ne yüzsüzsünüz be. Lan istediğim zaman yanımda olmazsınız. Ha hadi hadi buna saldır hadi diyor mu? Saldır. Saldırıyor. Aha, aha saldırdı. Saldır. Oy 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 ver ver ver. Aha level aldı direkt. Oh oh. Oğlum koskoca oldum.
Gel buraya. Benden kaçamazsın. Ve yok, benden kaçabilirsin ama saklanamazsın. Ben yiyeceğim lan alt üstü be. Ama kaybettim. Ulan şekilden şekle girmeye ne kadar çok seviyorsunuz. Aa kız kaç. Saldır. O bana vuruyor, bana vuruyor. Ah. Aa bir tane daha. Oğlum kıskaçlara saldırıyoruz. Musallat olduk. Yedi beni. <laughs> Tüh be. Oğlum ben bundan profesyonel olacağım ha. Mesela bak. Sen orada takılıyorsun değil mi? Sana ben bir musallat olayım da sen gör bir. Oğlum benim de kafam karışıyor ha. Beynim bulandı lan, bu balıkların hayatı ne zormuş. Tam bir hayatta kalma balığı. Lan hamsi dur be. Kanka sen onu ısır, ben geliyorum. Isırdım geldim. Ben yiyeceğim. Et ver, et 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 et. Oh güzel. Onun etini de ben yiyeceğim. Et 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 et. Diş diş. Hiçbiri bana kalmadı. Küçük balık. Lan küçük balıktan ne istiyorsunuz be? Lan şu küçük balıktan ne istiyorsunuz? <laughs> Ama tadı güzelmiş ha. Küçük ya, daha tatlı. Hamsi yedim. Bakalım şu balık. Aha. Sana, sana gözümü kestirdim birader. Lan. Aha ısırdım. Saldır. Osman saldır. Vur vur kafasına vur. Oğlum benim yemeğimi ne yiyorsunuz lan? Bunlar da kafası atmaya çok meraklılar ha. Ulan. Çete savaşı. Kaptım. Saldır. Başka kim kaldı? Yalnız yem yemeğini ben yemiyorum ki, onlar ısırıyor. Lan. Ulan. Aha ben çalacağım. Aha çaldım. Vallahi çaldım. Dişini nasıl ısırıyorum be yüzsüz. Dişini yersin. Aha level adık. Aa, ağzını ısırdım be direkt. Oğlum. Çok deli dehşet olduk ha. Tam, tam çeteyiz böyle, öyle böyle değil. Arkadaşlar oyun resmen harbi cidden stres atma oyunu ya. Dur şunu yiyeyim bari, ayıp olmasın, öyle masum masum bakıyor. Lan sakin olun be. Çok güçsüz var ya bunlar. Normal zamanda böyle istesem yanıma gelmezler bak. Oyunun başında acı çekiyordum. Kimse bana yardıma gelmedi. Aha. Aha. Aaaa! Kaçma! Açtım ağzımı. Yumdum gözümü. Isırdım. Osman ya Osman, kafaya, kafaya vur. Lan. Eridi bitti hayvancağız be. Sen de kaçma. Gel gel gel. Aha kaptım kaptım, saldır saldır. Tey. Ye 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 ye. Lan başım döndü be. Abi altta ne kavga çıktı böyle? Lan göz, göz gözü görmüyor be. Oh oh. Yalnız var ya, bizim cins çok fena ha. Böyle resmen balıkların pitbull'u gibi lan.
Lan utanmıyor musun lan? Küçük yavrusun lan. Onu yemeye utanmıyor musun sen? Dur bakayım ne kaldı yiyebilecek. Aha. Aha. Yavrular. Oh, level atladık. Ben yavru balık yemeyi çok severim. Lan yemedim. Ah. Yedim. Isır. Arr. Aa yarı, yarı. Aa şey kalıyor hep et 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 et. Ver ben yiyeceğim. Aa büyük balık. Sen kimsin lan benim yemiş oluyorsun? Aha. Aa oh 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 mis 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 mis. Oğlum ne güzel oldu be. Et. Lan çalma be. Yüzsüz. Aa oraya gitme. Orada akın çok sıkıntı ya. Siz benimle takılın aynen birader. Tamam oraya gideceğiz. Yapacak bir şey kalmadı. Ba- balık bırakmadık be yiye yiye. Aa varmış çete çete. Saldır. Lan şunu da lan ısır lan. Aha ısırdım. Yardım beyler. Aha işte ağzından çaldı. Ye şunları ye ye ye. Oh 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 oh. Şunu da yutam. Şunu içem. Oh var ya, tekrar level atlayacağız ha. Güzel, level dört olduk. Level beş olalım hadi. Beyler gelin buradan gidiyoruz. Gel gel Osman gel. Şevket, Muharrem, Ersin. E şunları yiyelim de be. Oh level up. Oh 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 mis. Yalnız buradan çıkış varmış ha. Siz benimle takılın birader, hayatınızı yaşarsınız. Siz rahat olun. Gel gel. Osman gel. Fatih. Ulan isimlerini unuttum artık. O ne abi öyle? Ha derin dalga varmış. Aa kıskaç. Lan bu oğlum bana saldırdı. Yardım et! Yardım et! Abi yedi. Ah. Abi yedi beni. Ulan Allah hepinizin belasını versin be. Ulan bir kardeşinizi kollamadınız be. Ulan ben yürek yedim birader, size ne olur ya. Gel. Arkadaşın yanına saldırırım sana. Bak biri bile yardım etmez sana öyle ha. İşte aynı bana da böyle olmuştu. Aynı bana da böyle oldu. Aa! Bırakmam. İşte aynı bana da böyle olmuştu ha. Ah ilahi adalet. Ya. Hiçbiri bana acımadı be. Biri acımadı be. Ulan. Ne şekil şukul yapıyorum be. Lan gel lan. Ha işte ha, tuttum bırakmam. Tuttum bırakmam. Arrrr, yalnız fena parmak ağrıtıyor ha. Sinirini parmaktan çıkartıyorum.
Oh, şunları da yiyeyim. Tamam, ver şunu ye. Kafaya sok. Oh. Hadi level üç olalım. Şu büyük balığı öldürmeyi o kadar çok istiyorum ki şu an var ya. Akıntıya karşı da üzülmüyor ki ya. Çok zor. Şöyle alttan alttan gitmeye çalışsak. Aha, büyük balık olduk. Hadi lan. Hadi. Aaaa! Hadi. Alttan alttan gitmiyor. Aa! Hadi. Ha, şuraya bir girsem olacak herhalde. Ah, oldu. Başardık. Kıskaçlı Haşmet var orada. Dur. Saldır. İki attı lan. Oğlum. Buna dalınmaz abi. Bundan uzak duralım biz. Şevket sen ne yapıyorsun Şevket? Daha demin beni kurtarmadın zaten. Sana uyuz oldum. Konuşma benimle, git ya. Allah'ım biri bile yardıma gelmedi daha demin arkadaşlar ya. Tövbe tövbe ya. Yüzsüz gibi var. Dur şöyle bir alttan üste doğru şekil yapalım. Hoppala. Bir de cuppala. Aha bağcılar. Aha balık. Aha ba balıkçılar. Gel buraya, gel buraya. Sen ne yapıyorsun kenar köşe mahallede? Hadi ısırırım seni ha. Arrrr! Saldır, hepsine saldır. Suyu kurusun. Lan yenmiyor daha. Oh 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 gel gel. Güzel güzel güzel. Lan lan ben de ben de. Güzel. Oh, elim ağrıdı lan. Şimdi ben senin götüne yapışmaz mıyım ha? Şimdi arkadaşım var lan. Hadi yaşa. Ha. Tamam. Olmuyor. Şurada iki tane yemek var, aldık. Ah, demek bu da böyleymiş. Şu solucan yuvalarını ye. Bunlarla besleniyoruz. Akşam yemeği. Oh. Oh. Vallahi güzelce level üç olduk ha. Daha olmadık ama. Tamam, şimdi olduk. Sen sen benim yemeğimi mi yedin lan? Sen benim yemeği yedin, gördüm. Gördüm. Ben de seni yiyeceğim. Kafasına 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 kafasına. Gavura vurur gibi vur. Ya birader çıktı şu dişiyim ya. Canım bir diş çekiyor bak. Oh, karın doydu. Oğlum ne güzel balıklar var lan. Dur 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 dur. Aa, kafamı vurdum. Lan ne yapıyorsun sen?
Çık. Helal aslanım be, helal be. Babana sal yemeği. Bak ben hamileyim. Bak bana ver yemekleri. Ben daha fazla çocuk doğuracağım. O yüzden yemek lazım. Tamam mı? Güzel. O yüzden şunu da yiyeyim. Hoppala. Kim kaldı geriye? Şunu da içeceğim. Oğlum ben sizi yiyorum yiyorum bitmiyorsunuz be. Aha yine ısırdım. Saldır Fatih, saldır. Küçük bebek. Açım ben. Bebek bebek dinlen vallahi yerim hepinizi ha. Oh. Şu etleri alayım da. Sen çık şuradan ya. Benim nimetime ne göz koyuyorsun be. Bileğimle hakkımla ağzımla yedim onları ben. Oh. Güzel. Etleri. Lan etimi yeme. Şevket Allah belanı versin be. iki yüzlü be. Senin başın sıkışır inşallah. Büyük bir tane balık seni kovalar da sen görürsün gününü. Oh, yapıştım arkadan arkadan. Oh. Oh. Aa, güzel bereketli çıktı bak abi bu. Etini yemeseydin İyiydi ya. Etini yediler oğlum ya. Ama dişini kalmış. Eti senin kemiği benim birader. Ah. O zaman bir dakika. Aa, et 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 et. Ya çalma ya. Allah Allah. Bak level beş olacağım. Level beşte seninle birlikte olacağız. Gel buraya. Arrrr. Lan lan masa masa masa. Ya level beş olacağım ya. En güzel etleri hep kendin yedin. Neyse yine olduk. Acaba bu halde saldırsam büyük bir tane balığı devirebilir miyiz? Mesela balık avına çıkıyoruz hadi. O beni yiyen bir tane balık vardı. Aha orada, aha orada. Senin var ya. Aha benimkiler de burada mı? Bir dakika ben... Bir dakika ya. O beni yiyen miydi? Aynen. İlahi adalet lan. Saldır! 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 Hadi! Hadi işte bu! İşte bu! İşte öyle yerler. İşte koçum. İlahi adalet. Oh et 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 gelsin et. Oh altı olduk altı. Ay maşallah. Maşallah. Oy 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 level altı level altı. Tosun oldum tosun paşa paşa. Sen de bana kafa tutuyordun değil mi? Gel şuraya gel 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 gel. Hepinizi hepinizi ağlatacağız. Hepinizi. Ölünüzü dirinizi her gün birinizi. Ya öyle işte buranın reisi biziz birader. Küçük müçük dinlemiyoruz. Sonra yılanın başını küçükken ezeceğiz. Ondan sonra gelip bize şekil koyuyorlar ha küçükken. Şey büyükken. Gel şu eti meti iç iç acıma acıma hepsini ye. Yapış. Yapış. Harrrr. Fena pırr.
Arkadaşlar şu an var reis olduk reis. Okyanusun ağası biziz şu anda. Bir tane daha koca reis balık vardı. Onu da yersek var ya daha hiç rakip kalmaz ha. Yalnız ben yüzlü olduğum için önce seni de ısıracağım. Saldır. Saldır. sekiz sekiz vuruyor. Ah et. Küçük. Küçük ye. Et. yedi olacağız. Hadi. Lan bu. Aha, aha sen sen benim yemeğimi mi yedin lan? Arkadaşım yiyor. Ulan saldır. O fena fena. <laughs> Çok güzel lan. Ah şunları diyelim dur. Ulan. yedi olduk. Seviye yedi. Şu balığı yalnız yemem lazım. Benim yememe göz koydu. Oh dokuz dokuz on on vuruyor. Abi dur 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 dur. Bir tane büyük balık var. Dur ya onu yersek var sıkıntı çıkmaz. Nerede o? Bu arada arkadaşlar tekrar aklıma geldi. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Seni diyelim yavrum. Ben o büyük balığı istiyorum ya dur. Nerede benim? Aynı hep akıntıya doğru gidiyordu. Burada yok. Neredesin sen oğlum var ya, sana kafa tutmak canım o kadar çok istiyor ki şu an. Arkamda bak benim öteki dombilde ha. <laughs> Nitro bastık nitro. Nerede? Aha bu geldi önüme. Lan bana yedi yedi vuruyor üstüne bak. Sen kimsin bana vuruyorsun? Canım yirmi yedi ha fena. Oğlum benim sürü <laughs> hakim oldu lan, balık bırakmadık be. Eee, yalnız o balığı ben bulamadım ya. Lan bana ne vuruyorsun yüzsüz? Kamil'e bak. O sen misin? Aha orada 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 orada. Beyler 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 burada mısınız? Aha tekim. Aa! Yedi! Yedi! <laughs> Oğlum ya. Tüh ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, benimle kalın. Hoşça kalın.